Delinin biri camiye girer, belli ki namaz kılacak ama oturmaz. Meraklı ve şaşkın gözlerle etrafı süzer dolanır. Bir oraya, bir buraya her köşeye dikkatlice bakar ve hızla çıkar gider. Az sonra sırtında bağlanmış odunlarla tekrar gelir camiye ve tam namaza başlamak üzere olan cemaate katılır, saf tutar. Ama sırtındaki odunlarla güç bela bitirir namazı. Eğilip kalktıkça yere düşen odunlar çıkardığı ses derken tabi cemaat de rahatsız olmuştur bu durumdan. Nihayet biter namaz. Bitmesine ama her kafadan bir ses çıkar. Herkes kıpırdanmaya, adama söylenmeye başlar. İmama kadar ulaşır sesler. Hafiften tartışmalar. İmam aynı mahalleden bilir az çok garibin halini. Şefkatle yaklaşır delinin yanına ve der ki, böyle namaz olur mu? Sırtında odunlarla sen ne yaptın? Hem kendini hem de çevreni rahatsız ettin bak. Bir daha namaz kılmaya yüksüz gel, olur mu? Bunu duyan deli, melül, mahzun ama manalı bir bakışla sorar. E adetiniz böyle değil mi? Ne adeti, der hoca. Cemaat de toplanmış, merak ve şaşkınlıkla olayı izlemektedir o sıra. Der ki deli bu kez, hocam ben namaz kılmak için girdim camiye. Şöyle kendime uygun bir yer ararken içeridekilere baktım. Gördüm ki herkesin sırtında bir şeyler var. Zannettim ki adet böyledir. Ben de şu odunları yüklendim geldim işte. Neden kızıyorsun bana? Kızacaksan herkese kız, bana değil. Hoca, benim sırtımda da mı var der. Evet, der deli. Hepinizin sırtı yüklü. Cemaat ise hafiften, ya deli işte, manasına bıyık altından gülüşmeler başlamıştır. Deli bu kez öne atılır ve tek tek cemaati işaret ederek saf bir çocukça heyecanla bağırır. Bak, bunun sırtında mavi gözlü bir çocuk var. Bunun kocaman bir elma ağacı, bunda kırık bir kapı, bunda bir tencere yemek, bunda kızarmış tavuk, şunun sırtında yeşil gözlü esmer bir hatun, bununkinde de yaşlı annesi vardı. Sonra iki elini yanlara salar, başını sallar ve umutsuzca Boş yok, hiç boş yok diye tekrarlar. O böyle söyleyince herkes dehşet içinde şaşkınlıkla birbirinin yüzüne bakar. Aynen, doğrudur dedikleri çünkü. Kimi doğacak çocuğunu düşünüyordur namazda, kimi bahçesindeki meyve ağaçlarını, biri onaracağı kapıyı, diğeri lokantasında pişireceği yemeği, biri açtır aklında tavuk yiyeceği. Biri sırtında sevdiği kadın, diğerinde de bakıma muhtaç annesi vardır. İmam, peki söyle bakalım bende ne vardı der bu kez endişeyle. O da der ki, zaten en çok da sana şaştım be hoca, sırtında kocaman bir inek vardı. Meğerse hocanın ineği hastaymış, öldü mü ölecek mi diye düşünürmüş namazda. İşte değerli dostlarım ne demişler? Harabat ehlini hor görme sakın, defineye malik viraneler var.